Tur mücadelesi başlamak üzere sevgili seyirciler. A-Spor ekranlarında bu büyük heyecana hoş geldiniz. Karşılaşmaya Eyüpspor başladı. Sağ tarafa gönderdi. Onur Rebic. Onur vuruyor. Yandan dışarıya. Zaynutdinov Rebic'e döndü. Rebic baktı içeri, yapmadı ortayı. Sağına aldı. Şimdi kesiyor. Bir kafa kaleci. İkinci pozisyon ve gol! Salih Uçan. Beşiktaş 1-0 önde. Gol Salih Uçan. 16. dakika. Beşiktaş Türkiye Kupası'nda bu sezon ilk golünü Salih'le buluyor. Önce kaleci ama sonrasında iyi takip etti. Bir kez daha seyrediyoruz. Kendi başlattı, kendisi bitirdi pozisyonu. Gol Salih Uçan, Beşiktaş 1-0 önde. İşte Eyüpspor taraftarı.